Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kumtel Mini Fırın, 40 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 990 lira. İç ve dış granit ocak üstü tost makinesi, 150 lira fiyatı. 12 parça çerçeve görüntülü MDF tablo seti, 99 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Aprilla su dalgası maşası, 2 yıl garantili, 299 lira. Dijital retro yeşil mikrodalga fırın, 3 yıl garantili, 2500 lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, 38 litre kapasiteli, 125 lira fiyatı. Gözleme ve katmer sacı, 2000 watt gücünde ve 2 yıl garantili, 265 lira fiyatı. Fantom elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. 7 sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, 650 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Krem bench puff, 550 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 20 santim boyutunda, toplam 150 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 195 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam 55 lira. Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 249 lira fiyatı. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira fiyatı. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 340 lira fiyatı. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam 150 lira. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünü ve 2 yıl garantili, 799 lira. Ütü masası, 460 lira fiyatı. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 2 katlı ikramlık, 115 lira fiyatı. Çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 380 lira fiyatı.
Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, 95 lira. Saksıda kalançoya çiçeği, 30 lira fiyatı. 8'li baharat takımı, 310 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Kalpli takı kutusu, 70 lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 45 lira. Tefal markasına ait tartı, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 250 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Çift kişilik 4 parça nevresim takımı, 350 lira fiyatı. Korkmaz elektrikli cezve, tek seferde 4 fincan kapasiteli, 320 lira fiyatı. Satranç takımı, 55 lira fiyatı. Erzak malzeme dolabı, 299 lira. Şafır blender seti, 2 yıl garantili, 800 lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 240 lira. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi 20 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. Çift kişilik nevresim seti, 165 lira. Emaye gözleme tavası, 30 santim boyutunda, 120 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 70 lira fiyatı. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 21 lira fiyatı. Ahşap ikili bıçak seti, toplam 145 lira. İkili sepet organizeri, 299 lira fiyatı. Kumtel fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 245 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 6 parça paslanmaz çelik bıçak seti, toplam 315 lira. Çift kişilik nevresim seti, 195 lira. Granit döküm tencere, 26 santim boyutunda, 210 lira. 4 katlı dolap içi tava ve tabak organizeri, 45 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 420 lira. Dekoratif yuvarlak ayna, 45 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Akrilik 5 parça banyo seti, 35 lira fiyatı. Granit kısa tencere, 26 santim boyutunda, 169 lira fiyatı. Philips çelik su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 499 lira.
Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 125 lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam 120 lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, 80 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 960 lira. Peçetelik, 20 lira fiyatı. Çift hazneli tablet mop, 199 lira. Ahşap masa lambası, 90 lira fiyatı. Parçacıklı ortopedik yastık, 70 lira. Üçgen çukur tabak, 19 santim boyutunda, tanesi 12 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. 4 adet boncuklu silikon yastık, 150 lira. Lavvira altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. 8'li meşrubat bardağı seti, toplam 120 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Masaüstü peçetelik, 12 lira fiyatı. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, 60 lira. Filtreli su arıtma sürahisi, 180 lira. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili, 320 lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 60 lira. Cam sürahi, 21 lira. 5 parça salata seti, 60 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Emsan Emaye Çaydanlık Takımı, 150 lira fiyatı. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Lacivert renkli masa örtüsü, 35 lira fiyatı. Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Metal stand yağdanlık, 34 lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira. Bakır üçlü sahan seti, toplam 160 lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. 3 katlı ve askılı banyo duş rafı, 60 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira.
Dolgulu yer minderi, 49 lira. 12'li muffin kek kalıbı, 18 lira. Kapı önü paspasları, 14 lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira. Plastik saksı, tanesi 5 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. 30 bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, 12 lira. İkili baget ekmek kalıbı, 15 lira fiyatı. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.